Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator on dokuz oynayacağız. O zaman haydi beraber oyunumuzu açalım ve oyunumuza geçelim. Haydi geçelim. Arkadaşlar oyunumuzu açıyoruz şimdi. Açılıyor şu an oyun. Fokus. Sizi buraları çok göstermeyeceğim. Gözler, göstermeyeceğim. Konuşmayı unuttum. Ondan dolayı yeni kayıt açacağız. Devam edelim. Arkadaşlar ben bu kayıtları çekiyorum, atmıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar kontrol ediyorum kötü mü olmuş, güzel mi olmuş diye. Yani ondan dolayı hemen sizlerle başlayalım. Arkadaşlar şu üç tarla gözüme biraz çarptı ama bakacağım ne ekili bu tarlada. Hasata hazırsa olur, yaparız. Ayçiçeği var burada. Arkadaşlar ayçiçeği yapılır mı sizce? Yani bunu bu bölümde yorumlara yazın. Sonraki bölümde tarla, yani bu tarlayı eğer çok isterseniz alırız. Yalnız o tarla üç tarla, şu, şu bir de şu var. Burada ne ekili? Kala, kolona. Orada ne ekili? Ona gidelim. Arkadaşlar yalnız benim traktör bağımlılığım var. Bir sürü traktör alacağım. Pamuk, pamuk var, pamuk. Arkadaşlar ben bunların yerine kendi, gideceğim, kendi kendi şeyimi oluşturacağım. Şimdi sizlerle beraber topraklardan bir satın alalım. Hemen buraya alacağım iki milyon T L'ye. bir milyon beş yüz bin T L'ye de buraya aldım. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Oyun mod, yani modlarla T L şeyine getirilmiş bir oyun, yani oyunun içerisinde kendisinde mod yok. Bunu da diğer bölümlerde sizlere tek tek anlatacağım arkadaşlar. O yüzden dolayı o zaman şimdi traktör alalım. Arkadaşlar benim traktör bağımlılığım olduğu için çok fazla traktör alacağım. Şunu alalım mı? Bu nasıl sizce? Bu nasıl? Güzel mi? Küçük ya. Küçük. elli beş K V'ymiş. Çek, çok çekmez. Bakalım. Burada Ford da var bu arada, bakın. Ford. Almak istiyor musun diye sordu da yok. İstemiyorum. Bakın arkadaşlar en ucuz ve en güzel çeken bu. Aralarında şu ana kadar doksan beş K V çekimi gücüne sahip. Bu da seksen beş. <clears throat> Bu seksen bir.
Arkadaşlar e, ben videonun bu, bu kısımlarını kesebilirim. Yani arkadaşlar annem konuşuyor arkadan. Bir şey diyor. Arkadaşlar o zaman devam edelim biz. Tekerlek markasını böyle biraz büyük tutacağım. Tekerleği de büyük tutacağım. Geniş. Arkadaşlar şimdi ben bunları tek tek götürmekten hiç hoşlanmıyorum. Ona dolayı e, tır alacağım. Tıra yükleyeceğim. Biraz hızlı oluyorum. Siz sıkılmayın. Buradan romork alacağız. Bunu aldım. Şimdi arkadaşlar şimdi hemen buradan tırı yani nasıl yükleyeceksin yani? Bomboş kasaya mı yükleyeceksin? Hayır. Şimdi buradan N M C'nin bir marka traktörünü aldım. Tır, yani tır arkalığını aldım. Dorsesine. Şimdi hemen Walnut değil ya. Şu şu şuna ineceğiz. Heh. Arkadaşlar kornalar da mod. Bakın böyle sesi. Yani arkadaşlar geri geri siren taktım ben buna. Şimdi şöyle biraz açığa alacağım. Hayır ya. Arkadaşlar şey yapmayı unuttuk. A, e, yükleme şeyini unuttuk ya. Dur onu bir daha yapacağız. Arkadaşlar sizi de bekletiyorum, özür dilerim. Tekrardan aldım bunu. Şimdi garajdan hemen şunu bir dakika kullan ha. Tabii ki bu kullanılmışı. On, bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Kullanılmış olduğunu, parasının birazcık düşmüş olduğundan anlayabilirsiniz. Şimdi hemen geri geri gelelim tırımızla. Yalnız tırımızın içini de göstereyim size şöyle. Q dedim, taktım. Geldim biraz öne. Hmm, geliyorum. Geldim. Arkadaşlar arkayı açmak birazcık zor oluyor. Bakın şunu açıyorum. Dur. Bunu açıyoruz. Açtım. Şu şekil. Taba bastım. Arkadaşlar traktörümüzün içten böyle. Şimdi hemen traktörümüzün arkasına şunu bir bağlayak. Ben de daha yeni satın aldım bu arada oyunu. Yani bir, bir hafta iki hafta falan önce aldım.
Arkadaşlar pek çıkmıyor çünkü arkadaşlar K V'si az olduğu için traktörün çekiş gücü de çok olmuyor. Ondan dolayı yüklemek biraz uzun sürecek. Şu an zor yükleniyor işte tıra. Arkadaşlar siz yani kestim ben buraları. Ondan dolayı göremiyorsunuz. Şimdi hemen tırımıza binelim. Götürelim bunu. Sonra yani şeyi bırakacağız. Daha lovikör falan bindireceğiz buna. Ondan dolayı arkadaşlar taşıma işlemi birazcık sürecek. Şöyle. Arkamda arkadaşlar. Aa dur, şunu kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar artık profesörü oldum. Çok hızlı kapattım. Şimdi tırımızın içine geçelim. Biraz hız yapacağım. elli. Oo, çok yaptık, çok yaptık. Dönüşte kırkla girdim viraja. Arkadaşlar buradan çıkış olmadığı için mecbur buradan çıkıyoruz biz. Tır arkadaşlar bu arada dört çarpı dört, yani ondan dolayı sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Arkamızda bir traktör var. Birazcık zorlanıyor olabilir, sıkıntı değil. Şimdi buradan sonrasını traktörle halledeceğim. Arkadaşlar açmamışsın şeyi, nasıl yapacağım? Değil mi? Şunu bir açalım. He. Traktörümüzü indirelim. Traktörümüz hemen indi. Şimdi hemen onun yan tarafından çıkartıyorum. Çıkmıyor arkadaşlar. Traktörün K V'si az olduğu için. Şu ya hemen yan yoldan çık döndüm. Sokacağım. Arkadaşlar hemen zaten traktörle biraz yirmi ile gittiğim için şöyle arkadaşlar döndürüyoruz. Hemen arkadaşlar burası bizim tarlamız. Çift tarla aldım. Lovikörle birbirine bağlayacağım ben buraları. Şimdi şöyle bir yere park edelim. Q dedim. Geri tra, tıra yükleyeceğim ben bunu şimdi. Bu sefer geri geri yükleyeceğim ki koyması daha kolay olsun. Geldim.
Arkadaşlar geri geri biraz zor. Kes burayı. Siz görmediniz. Yine ben burayı kestim. Tırı indirdim aşağı. Şimdi tekrar bindireceğim. Biraz zor. Tır çünkü zor duruyor. Turbolu olduğu için. Allah. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok yani. Traktör ya sonuçta bu. Şimdi hemen arkadaşlar geçtik tırımıza. Döndürelim. Geniş alacağım. Arkadaşım biraz bizim arkadaşım biraz tarlasına gireceğim ama yapacak bir şey yok. Ondan sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şunu katlayalım. Katladım. Çarpmamaya da çalışacağım. Ekini arkadaşlar ekini birazcık ezdik ama sıkıntı yok. Ödeyeceğim ben onun parasını sonra. yüz bin lira bir şey yani. Zaten bende yedi milyon T L var. Allah! Of, son anda kurtardım ha. Şimdi hemen geldik yine bizim şeye. Mesai başlıyor yine bizim. Yükleyeceğiz şimdi bir de. Bir de o var. Low satın alacağız. Yükleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yani biraz uzun sürecek. Tarla işlerine girişmemiz ikinci bölümünde olacak. İkinci bölüm ne zaman ne zaman gelir bilmem. Söz veremem şu an için. Ama ikinci bölüm yani bu seri haline gelecek bu yani bu oyun. Şimdi hemen C'ye tıkladık. Buradan şunu kaldıralım. E dedim. Tırdan indim. Geldim traktöre bindim. Bastım gaza. Oo, da, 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 biraz bağırıyor. Tamam. Traktörü park ettim. P'ye geldim. Şimdi Luovikör satın alacağız. Yani Luovikör derken pulluk. Yani kısacası pulluk alacağız. Pulluklar neredeydi? Heh, saphanlar. Tam söyleyemiyorum. Sıkıntı olmaz değil mi? Arkadaşlar bu bizim tıra sığ girer mi? Bu bizim tıra girmez. O zaman mecbur şey yapacağız. Şunu veya şunu sokacağız. Ama bizim traktör şu, şöyle bir şey var. Bizim traktör bunu çekmiyor. O zaman gideceğiz, yeni bir traktör alacağız. Orta boylarda vardı.
Bu da çekmez. Büyük boy. Arkadaşlar biraz motor kurulumu yapmak da istiyorum. Şu nasıl? yetmiş ile gidiyor. Ama çok büyük. Traktöre sığmama gibi bir olasılığı olabilir. Tıra sığmama gibi bir olasılığı olabilir. Biraz daha küçük yani. Orta boylarda. Bir dakika. Kes. Arkadaşlar ben sabahını da yeniledim. Bu çünkü onu kaldırmayacak. Bunu biliyorum. Gittim bildiğim markanın bir traktörünü aldım. Casey. Hem Casey büyük bir traktör. Bunu orta boydan aldım. Sanırsam. Evet. Şimdi bu buna nasıl girecek şimdi? Geldik zurnanın zırt dediği yere. Girmeyecek. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben yine keseceğim burayı. Şu işleri halledeyim. Başlatacağım. Arkadaşlar tırla gitmeyeceğini anladım. Hemen modeli büyüttüm. Ama çok çekmeme olasılığı olabilir. Bakarız ona birazdan. Ben o arayı size göstereyim mi göstermeyeyim mi düşüneceğim bunu. Yani eşyaları götürünceye kadar. Tamam. Buldum ama sürpriz. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Benim güzel traktör kullanıcılığımla gidiyoruz. Hemen şuradan zınk. Alt tabanı vurmuş olabiliriz. Arkadaşlar buradan çıkmayın, çıkmayacağını anladım. Hemen Casey ile biraz gaza basıyorum. Yandan çık çok çıkartacağım. Şöyle genişten alacağım. Hemen. Hmm. Kendimi çok kaptırıyorum bazenleri. Devam. Oo, takıldık takıldık takıldık. Arkadaşlar bu arada romorklarda veya lovik, yani lovikör dediğim sapanlarda şöyle bir olay var. Traktörü ne tarafa çevirirseniz ters yönüne gider. Neden? Çünkü şuradaki bağlantı yüzünden. Traktöre bağlı olmadığı için. Hoppa. Uf, tam sıfıra sıfır yanaştırdım ha.
Şimdi bunu da çıkarttım. Şimdi ben bunu tekrardan sıfırlıyorum. Yani geri yerine götüreceğim bizim şeyi. Şimdi arkadaşlar burayı yap geçtik. Şimdi buradan ikinci alacağız. Şu kullansak mı bunu? on sekiz metre. Bizim traktör çekmeme olasılığı var mı? Var. Hmm. Bu çeker. Ama bu da çok küçük. Şu arkadaşlar karar verdim. Bunu alacağım. on sekiz metre. Şimdi tap tap. Bu bunu çekmez zaten. Arkadaşlar görüyor musun? dört katı. Şu tıra da sığmaz bu. Bunu mecbur traktörle götüreceğiz. Ben oyun dışı belki oynarım. Belki oynamam, bilmiyorum. Hiçbir şey söylemem. Çünkü yapamayabilirim. Allah, bir şey unuttuk, bir şey unuttuk, bir şey unuttuk. Arkadaşlar şimdi ben geleceğim geri, tohum alacağım. Buradan tohum koyacağım buna. Arkadaşlar tohumumuz ne olsun? Ayçiçeği, soya fasulyesi, şeker pancarı, pamuk. Ay. Arkadaşlar ben pamuk ekeceğim. Pamuk ekeceğim. Pamuk, pamuk, pamuk. Severiz pamuk. Buradan geldim. Büyük torbalara girdim. Tohumluk big baglara girdim. Geldim altı tanesini satın aldım. elli iki bin liraymış. Hemen arkadaşlar doldurumu başlatmıyor. Çünkü bazen böyle şeyler yapabiliyor. Şöyle dur, şuradan döndüreceğim. Çok büyük olduğu için heh. Ancak şu şekilde arkadaşlar dolduruyor. Binle sadece yüzde on yedisi doldu bunun. Öyle söyleyeyim. Dolduruyorum. Bir bin daha yükledim. Şimdi bir bin daha yüklüyorum. Bir bin daha yükledik. Bir bin daha yükledik. Yüklüyoruz. Daha üç bin falan, dört bin oldu. yüzde altmış sekizi doldu. Pardon arkadaşlar, salladım biraz kasayı. Devam edelim. Yetmeyebilir, yetmeyebilir. Çünkü çok fazla var. Bir alıyor sekiz ton.
Arkadaşlar dolduruyorum. altı bin, altı, beş bin sekiz yüz aldı. Gidiyoruz şimdi. Biraz hızlı kullanacağım. Çünkü yirmi beş dakikada bitirmem lazım. Kapatmam lazım videoyu. Çünkü de arkadaşlar bunun editi falan var yani. Edit falan yapacağım. Ses düzenlemesi falan yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi bunu yani bu kadar hızlı götürmemiz bile mucize. Çünkü bizim traktör normalde bunu çekmiyor. Of, of, trak-, çok salladı be traktörü. Arkadaşlar başka bir şey kaldı mı? Tek bir tane daha bir şey kaldı. Luovikör. Bir de e, neydi onun adı? Tır gelecek buraya. Sonra bir de işte e, neydi onun adı? Biçici gelecek. Biçer döver gelecek. Başka da bir şey gelmeyecek zaten bundan sonra arkadaşlar. Son bir tane bir şey kaldı. Bir tane. Bakın şöyle şu kadar küçük bir şey. Şimdi arkadaşlar P'den hemen bir tane pamuk teknolojisinden Jassey'nin Jassey'nin şeyini satın alıyoruz. Tabii ki almıyoruz, kiralıyoruz, <laughs> paramız yetmedi. Borç da alabilirdim. Neden almadım? Canım istemedi. Şimdi bundan götüreceğim ta oraya. İçine, içinden sürelim arkadaşlar. Ben içinden sürmeyi daha çok seviyorum. Şimdi ben gaza basmayacağım, kendi gidecek. Çünkü otomatik şeyi aldım. Hız sabitleyici. Bu ne? Yola bir hediye bırakmış galiba bize arkadaş. Arkadaşlar gidiyoruz. yirmi beş ile gidiyoruz. Bir tane bir şey ezdik. Neyse bir şey olmaz. Allah. üç. Tekrar üç. Ama çok kullanımı çok zor. Arkadaşlar bu arada kullanımı harbiden zor. Baksanıza arkadaşlar arka lastikten döndüğü için zor yani bayağı. Neyse geldik zaten, Allah, Allah'tan geldik yani. beş iki üç dakikalık bir yolumuz kaldı. Sonra videoyu bitireceğim. Sonra zaten edit falan yapacağım. Daha bunları atacağım. Daha atacağım da daha bir yarım saatlik işi var. Ha?
Arkadaşlar uzun iş var ama yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Buraya çıkmaz bu. Şu ağacın ötesinden yapacağım. Gidiyoruz. Allah, yokuşta birazcık zorlandık. Şöyle şuradan çıkartalım. İçten sürüş, üçten. Kendi gidiş modu. Hemen bunların arkaya park edeceğim. Arkadaşlar yani bu videomuz da bu kadardı. Hepinize bay bay.